Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün e, Minecraft'ta arkadaşlar noob seviyeleriyle karşınızdayım arkadaşlar ve bugün gerçekten çok efsanevi olaylara giriş yapacağız. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz bugün ikinci videomuz ve e, eğer arkadaşlar bu video şöyle bir deli bir like patlaması gelirse arkadaşlar ve e, yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar günde e, ara sıra e, iki video gelebilir yani arkadaşlar sürpriz olaraktan. Ve bugün arkadaşlar dediğim gibi noob seviyelerine bakacağız. Bugün e, noob level on level kırk arası buradaymış. Ee, yine bir pembe blok var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bugün e, noob'lara bakacağız dediğim gibi ve gerçekten arkadaşlar çok e, değişik olaylara gireceğiz. Noob level e, kırk ile level doksan arası buradaymış. Bir dakika şuraya bakalım. Burada noob level doksan yüz elli arası. Oha. <laughs> Gözünü seveyim ha, bu ne? Bir dakika. kırk doksan doksan yüz elli. Oha abi, harbiden çok fazla. Ve ilk olarak arkadaşlar şöyle bir yavaştan e, level on ile level kırk arasına bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu şöyle dediğim gibi video beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum yani. Şimdi e, acaba da ilk seviyede level, oha abi bunlar ne böyle? Abi gö- <laughs> Abi bu ne böyle arkadaki arkadaşlar, bunlar ne böyle? Bir dakika bakın, bir dakika şunun tipine baksanıza. Arka bir tane, arkada bir tane topraklı adam var abi. Baksanıza noob var arkada bir tane. Oha kafasının ellerinde mi değişik bir şey var. Vallahi oha bunlara baksanıza abi kocaman. Level yirmi beş bile bunlar, level kırk buysa hani level yüz elliyi düşünemiyorum abi. Baksanıza şunlara. <laughs> Abi şu sırada baksana efsane, neyse. Ee, bu aha merdiveni kırdım yanlışlıkla. Yerine koyalım abi şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar bugün e, noob'larla savaşacağız ve e, değişik bir arkadaşlar böyle E, savaşlara gireceğiz, değişik değişik olaylara gireceğiz yani ve e, kendi özel setimizi alıyoruz abi. Bugün e, hep şöyle bir Wolf'un setini alalım ve abi setimize baksanıza çok iyi ya, vallahi çok iyi abi, bittiniz oğlum. <laughs> Noob'lar hepinizi edeceğim oğlum. Şimdi ilk olarak pompalımızı alalım abi, Galil'imiz var, değişik değişik silahlarımız var arkadaşlar ve bir tane yemeğimiz var. Şöyle şu mer- e, mermileri vesaire de alalım. Şunları tepeye atıyorum abi, bir dakika şöyle. Tepeye atalım abi şunları şöyle bir alt aşağıya atıp tepeye atacağım. Tamamdır abi. Şimdi ilk olarak arkadaşlar pompalımız var. Ee, ve daha sonrasında Galil'imiz var abi. Şöyle bir mermisini değiştirelim. O bir anda silahımız falan filan çok güzel abi var ya. Bunlar bence bize karşı koyamayacak abi. Hop şöyle bir beş birimiz var abi. yüz mermilik gerçekten bayağı bir efsane. Ve son olarak da bir tane roketimiz var abi. Roket olmazsa olmazlarımız. <laughs> Roket olmazsa olmazlarımızdan abi. Hop şöyle bir time set çekelim şimdi. İlk olarak e, noob level on ile kırk arasına gidelim bakalım. Geliyorum oğlum. Bittiniz oğlum. Aa bu değil de öldürmesinler. Roket moket mi alsak abi bunlara? Baksanıza bir dakika. Açayım mı kapıyı? Açtım gitti. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Oğlum siz ne ayak geliyorlar? Oha. Oğlum siz ne abi, dalıyorlar dalıyorlar. Dal öleceğiz öleceğiz öleceğiz. O, o zıplıyorlar. Abi tiplere bakın. Abi tiplere bakın. Öldü, öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Abi abi gözünü seveyim gözünü seveyim gözünü seveyim. Abi öldük öldük öldük. Oha. Abi. <laughs> Abi tiplere baksana, ne yapacağımı şaşırdım. Mermi de işlemiyor. Bittiniz oğlum. Geliyorum oğlum size. Geliyorum oğlum. Mermi de bir dakika. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Siz ne ayaksınız oğlum? Mermi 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 kaç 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 bir dakika. Tara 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 tara. Abi çok pis vuruyorlar bir de abi. Yavaş yavaş öldürüyorlar bildiğin. Abi gözünüzü seveyim. Gözünüzü seveyim abi. Öldük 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 öldük. Abi tara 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 tara. Abi öldük ya, uyuz oldum. Ve bakalım itemlerimiz de iyi dayanıklıymış yalnız ha. Pompalımız burada. Galilimizi tekrar şöyle bir mermi değiştirelim abi. Oha. Abi Galil'imizin mermisi bitmiş galiba. Uyuz oldum. Mermi yok mu sen? Abi mermi çok sıkıntı. Mermi çok sıkıntı abi. Arkadaşlar bundan sonra e, mermileri bayağı bir dikkatli kullanmamız lazım diyeceğim de sadece pompalımız, e, minigun'ımız abi. Galiba. Abi galiba. Abi. Abi abi öldük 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 ölmedik ölmedik, yaşıyorum. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Abi bunlar ölmez ki. Gözünü seveyim. Hop şöyle öl. Hop şöyle öl. Oğlum sen ne ayaksın lan? Birisi bak tipi <laughs> bu tip ne abi, öl bakayım. Abi saklanmış bir de oraya. Gözünü seveyim. Oha. Aradan bir şey çıktı, yeni bir şey çıktı. Abi ölmüyorlar, vallahi ölmüyorlar abi. Abi öl artık, öl artık, öl artık abi. Öl lan artık. Öl öl öl, öldü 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 öldü. Tamam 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 tamam. Tamam yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Yarım kalp abi, yarım kalp abi. Noob level onla kırkı geçtik ve abi mermimiz kalmadı. Gö- gözünü seveyim abi, mermimiz kalmadı. Vallahi billahi mermimiz kalmadı abi. Bir dakika, mermi desteği alabiliriz abi. Mermi desteği alabiliriz arkadaşlar. Mermi desteği alalım çünkü harbiden mermimiz kalmadı yani ve bayağı bir oha. Level kırkla doksan arası bu ne abi? Abi aha çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın. Oha. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Abi. Sen ne ayaksın lan? Öldü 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 öldü. Siz ne ayaksınız? Abi bunlar ne böyle? Mermi gitmiyor. Abi oha aha aha vur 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 vur. Abi abi bir buçuk kalp, bir buçuk kalp. Gelemiyorlar gelemiyorlar. Ba takılmışlar bir yere. Tak bir yere bug'a girmiş. Oha oha bir şey çıktı. Gözünü seveyim. Abi öldük öldük öldük. Abi bu ne? Oha. Abi mermimiz şey olmuyor, bilmem ne olmuyor. Vallahi uyuz oldum. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, mermi desteği aldık <laughs> arkadaşlar. Çaktırmayın game mode'dan ee, biraz mermi almak zorunda kaldım. Çünkü mermilerimiz yok oldu abi ve hani e, level daha hani level on ile kırk arası noob'ların da ilk hani ilk seviyeyi daha zor geçtik arkadaşlar. O yüzden dolayı milli e, silahımız olan arkadaşlar P doksanı aldım. Bir tane arkadaşlar e, roketimiz var görmüş olduğunuz gibi ve biraz da arkadaşlar pompalı mermisi var görmüş olduğunuz gibi. Bence hani e, az bile aldım arkadaşlar. Çünkü harbiden hani çok zorlar ve hani yapacağım hiçbir şey yoktu. O yüzden dolayı e, level daha hani kırk ile doksan arasında daha level arkadaşlar burada doksan ile yüz elli arası var. Hani ben bunu nasıl geçeceğim inanın bilmiyorum yani şu anda. O yüzden dolayı ee, biraz arkadaşlar mermi almak zorunda kaldım yani. Şimdi abi hazır mısınız abi? Mermiyi değiştir. Giriyorum abi. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Kapat kapat kapıyı kapat. Ka o hala vuruyor. Hala vuruyor. Mermi kapı arkası geçiyor mu mermi? Oğlum siz ne ayaksınız? Bir dakika kaç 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 kaç. <laughs> Topuk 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 bir dakika. Oğlum mermi işlemiyor bir dakika. Ah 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 tamam bir dakika. Merdiven tırmanmıyor değil mi bunlar? Tamam iyi. Bunlar noob olduğu için merdivenden tırmanmayı bilmiyorlar abim. Tamam öldüm. Oğlum siz ne ayaksınız? Tamam tamam saklan saklan saklan. Oha kar yer kan abi. Sal dost musunuz siz? Merhaba dost. O saldırıyorlar. Gözünüzü seveyim oğlum siz ne ayaksınız lan? Abi abi saldırıyorlar. Abi Tarat oha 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 kaç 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 kaç. Buraya gelemiyorlar, farkında mısınız? Buraya gelemiyorlar abi, neden? Vallahi anlamadım ama buraya gelemiyorlar abi nedense, baksanıza. Acaba kanlar bunları uzak uzak mı tutuyor acaba kanlar bunları? Oğlum siz oha oraya geldim diye vuruyor. Aynen buraya gelemiyorlar abi. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Öleceksiniz. O öldü. Öldü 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 öldü. Gelemiyorlar bana. Oha korktular mı? Oğlum korktunuz mu lan? <laughs> O şey, tipe bakın abi, bu ne böyle? Abi çok iyi. Oha öldürdük, tamam onu da öldürdük. O değil de bunlar sanırsam arkadaşlar şaşırmışlar. Baga girip. O seksen level. Oha seksen level. Elinde kazma var abi. Sen ne psikopat birisin lan böyle. Bir dakika mermi değiştir çaktırmayın. Oha mermimiz yine bitiyor. Uyuz oldum. Oğlum sen ne ayaksın? Oha aha bir kalp bir kalp bir kalp bir kalp. Ya kanı... Kan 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 kan. Kandan dolayı mı acaba? Kan çıkmıyor da yerden. Oğlum oha öldürdü. Vallahi çok güçlüler abi ya. Yemin ediyorum çok güçlüler abi. Şöyle bir aşağı inelim bakalım. Son bir tane kalsa onu da şöyle bir üç mermiyle herhalde alırız gibime geliyor. Bir dakika nerede? Aha. Oğlum sen ne ayak. Aha ölmedi. Ölmedi abi. Aha vuruyor. Öldü tamam öldü öldü öldü. O değil de bunlar sanırsam biraz harbiden yalnız arkadaşlar farkında mısınız? Noob abi. Harbiden çok gerçekçi yani. Noob bildiğiniz gerçekten noob. Vuramıyorlar abi. Vurmayı bilmiyorlar. <laughs> Vallahi vurmayı bilmiyorlar abi. Şöyle yapalım. Hep şöyle gidelim bakalım. Harbiden yalnız bunlar harbiden noobmuş yani onu anlamış oldum. Ve level doksan yüz elli arası. Gözünü seveyim abi. Vallahi arkadaşlar roket atar atacağız gibime geliyor. Roket atacağız gibime geliyor. Çaktırmayın abi, şöyle bir aşağı inelim. Oha etek giyiyor birisi. Oha şu tipe bakın daha deminki. Oha bu tipler ne abi? Oha burada küçük nubi nubi noob. <laughs> Bunlar harbiden noob. Bunlar var mı? Oha bu tipler ne abi böyle, gözünü seveyim bir dakika. Tarayacağım oğlum sizi. Tarayacağım oğlum. Ah vuruyorlar. Oha nubi vuruyor. Nubi'ye vurulmuyor da. Çok küçük.
Abi hepsine vurdum birkaç tane, çaktırmayın. Nubi'yi öldüreceğim. Küçük Nubi, Nubi öl, öldü öldü öldü. Küçük olan öldü. O küçük olan değil, daha da küçük. Aha küçük olan aralarda dolaşıyor. Oğlum sen ne? O kaç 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 kaç. Oha. Oha. Öldü öldü öldü, tamam. Pompalı mermimiz bitmek üzere. Abi adam olacaksınız oğlum. Abi son bir pompalı mermi. Abi bitti vallahi bitti. Karnımız abi çok fena vuruyor. Vallahi çok fena vuruyor. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Tara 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 tara. Mermi değiştir. Vallahi son mermilerimiz ha. Cidden son mermilerimiz abi. O değil, kapıda bekle. Bir bozuka çaksam mı şuraya ya? Abi bozuka çok intihar ediyorum lan. Bozuka çakıp intihar. Oha oha oha. Öl bakayım sen bir Nubi. Nubi ölmüyor yalnız abi, farkında mısınız? Oğlum siz de... <laughs> Abi gözünü seveyim, bozuka bir dakika, son bir bozukamız daha var. Bir şey oldu mu acaba? Ha, burası değil, pardon pardon pardon, level yüz elliye birden level kırka gittim yanlışlıkla. Dünyam karardı çünkü bozukayı yiyince, bir dakika. Level doksan yüz elli. Oha yerler merler yok olmuş abi. Bir tane daha bozuka çeksem mi acaba? Oğlum siz ne ayaksı? Oha tara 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 tara. Abi bunlara bir şey olmuyor. Mermimiz bitiyor. Mermimiz bitti. Abi bu ne? Abi nooblar saldırıyor. Noob saldırısı. Oha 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 oha. Abi öldük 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 öldük. Vallahi öldük vallahi öldük abi. Öldük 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 öldük. Oha. Abi bir an öldü, ölmeyeceğim zannettim. Sevindim yani. Uyuz oldum. Hep şöyle bir aşağı inelim bakalım. Kaç mermimiz kaldı? İki tane P doksan şarjörümüz kaldı. Ve bir tane de bozuk mermimiz var. Eğer öldürebilirsek oyunu kazanacağız. Oğlum siz kimsiniz? Oha oha dal dal dal. Oha. Hayır öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ölüyoruz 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 ölüyoruz. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim lan. Aha son son şarjörümüz. Abi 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 abi. Çektim bozukayı. Öldüler mi? Mermimiz yok. Abi <laughs> mermimiz bitti. Mermimiz bitti. Bozukayla vuracağım. Bozuka vuramıyorum da bu. Bir dakika, elmayla vuracağım oğlum size. Oğlum siz ne oynayacaksınız lan? Abi. Hadi abi hadi abi vur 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 vur. Öldürebiliriz öldürebiliriz. Abi şu tipe baksanız abi, şu tip ölür mü? Level yüz elli bosslarım. Daha küçüğü öldüremiyoruz. Etek giymiş bir de utanmadan. Oğlum siz o da öl lan. Aha. Bunlar vallahi noob abi. Yemin ediyorum noob bunlar abi. Uyuz oldum. Şöyle gidelim bakalım. O değil arkadaşlar. Bir bozuk ama alsak ne yapsak? Bıçak mı alsak ya? Alalım mı abi? Bir diamond kılıçla falan dalalım mı şunları abi, diamond swordlarla? Oğlum siz kimse, elmayla vuruyorum lan size. Elmayla vuruyorum lan. Bir dakika abi, game mode bir. Bir dakika, bunları arkadaşlar işkence yapacağım abi. Şuriken alacağım, şuriken. Game mode sıfır. Adam olacaksınız, adam olun lan. <laughs> Abi şuriken fırlatıyorum. Adam olacaksınız oğlum. Ölmüyorlar, işlemiyor ki. altmış dört tane şuriken aldık ve o, sanırsam altmış dört ile de ölmüyorlar. Ölmeyecekler hatta. Abi o kadar bozuk attık, bilmem ne attık. Bunlar vallahi ölümsüz çıktı Rıza babam. Rıza baba olsa istifa ederdi. Bir dakika. Ee, ne alabiliriz abi başka? Değişik bir şey almak istiyorum abi buradan. Ee, ne alsak? Abi buradan ne alabiliriz? Bozuk alalım abi, tamam. Bozuk aldım abi. üç tane bozuka mermisi abi. üç tane bozuka mermisi. Artık hani ölmez. Aha tamam, görmüyorlar bizi şu anda şey yapmadığımız için. Vurdum. Oha. Ben ölüyorum abi, onlar ölmüyor. Ben ben ölüyorum, onlar ölmüyor. Özel ajan elbiselerimle ben ölüyorum abi, bir dakika. Karnımızı doyuralım abi şöyle. Bir dakika, tam şurada eğili... Ah. Attım gitti, yine öldüm. <laughs> Vallahi ölmüyorlar abi, gözünü seveyim, bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Game mode, game mode'a girdim abi. Game mode'a girdim. Ölmek istemiyorum çünkü artık. Vallahi usandım ya. Bir dakika, bozuk atacağım lan. Attım lan. Oha. Oha, küçük olan öldü. Ama büyük hala yaşıyor. Bir dakika abi. Buna işkence yapmak istiyorum abi. Buna nasıl şey yapabiliriz ya? Bir dakika. Hop. Aha. Oğlum sen ne ayaksın lan abi, şu tipe baksanıza. Şu tipe bakın abi. <laughs> Abi yalnız harbiden efsane tipleri var. Bunlar ne böyle? Excalibur'la vuracağım oğlum size. Excalibur'la vuracağım size. Oğlum sen ne ayaksın lan, bir dakika. Oğlum sen ne... Oy, gel lan kılıç V S'ye noob. Gel lan kılıç V S'ye. Bütün askerlerini yendim oğlum. Tek sen kaldın. Bütün askerlerini yendim oğlum. Aa, ölmüyor abi. Vallahi ölmüyor. Aha öldü. Şarkı çalıyor. <laughs> Abi efsane, vallahi efsane. Dur game moda gir, game moda. Arkadaşlar bunu beraberleri sayıyoruz çünkü ee, bayağı bir mermimiz, mermi sıkıntısı yaşadık ama e, noob'lar kazandı diyelim abi. Noob'lar harbiden kazandı arkadaşlar. Şimdi şey yapmayalım. Noob'ların hakkını yemeyelim. Noob'lar harbiden kazandı arkadaşlar. Mermimiz bitti ilk başta. E, mermi desteği almamıza rağmen noob'lar harbiden kazandı yani. Level yüz elli noob bayağı bir güçlüymüş ama ee, yine de pes etmedik. Excalibur Reis arkadaşlar. Onları dövdük. Neyse. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün attığım ikinci videoyu da izlemeyi unutmayın. Ee, o da gerçekten mükemmel videoydu arkadaşlar. Ayrıca diğer seviye videolarını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.